Kendini toparlasın. Ya abi sen nasıl bir piçsin ya. <laughs> Lan oğlum ne istiyorsun? Koparacak o. Bak. Gücü yetse yemin ederim koparacak. Ki ben bu yavşağı elimle büyüttüm ha. Lan annem bakmıyordu sana, ben baktım yavşak herif. Lan tek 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 senin var ya lan. Lan. Gel lan gel. Sümsüğü görüyor musun sümsüğü? E, görüyorum abi, ne var? Artistin gibi he, ne oldu? Elimle büyüteyim sonra da dövsün he. Döv beni he, döv. Döv. Ulan neyi dövüyorsun? Kırarım kırarım lan seni, kafanı kırarım. Seviyorum lan seni yavşak, seni yavşak. Adamsın adam. Ay, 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 yavaş vur. Polis yok mu polis? Çağırın bir polis lan, bunu götürsünler. Aa! Tamam, yakaladım lan seni. Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Ne oldu? Hı? Biat edeceksin oğlum, itaat edeceksin. Şerefsiz ya. İşkiyatçı. Hadi iyi geceler.